Kökez Mahallesi, Aladağ'ın dingin kalbi. Torosların göğsüne yaslanmış, kökleri toprağa, dalları gökyüzüne uzanmış bir yer düşün. İşte orası Kökez. Bu mahalle, doğayla kurulan bir bağın, insanla yaşanmış bir dostluğun adıdır. Kökez adı, bölgede bolca bulunan kaynak sularından gelir. Eski Türkçe'de kökez kelimesi, sürekli akan su kaynağı anlamına gelir. Gerçekten de bu güzel mahalle, sularıyla, havasıyla, insanıyla hayat doludur. Kökez nerede? Torosların serin yüzü. Kökez Mahallesi, Adana'nın Aladağ ilçesine bağlıdır. İlçe merkezine yaklaşık 14 kilometre, Adana şehir merkezine ise yaklaşık 99 kilometre uzaklıktadır. Dağlık bir bölgede yer alan Kökez'in deniz seviyesinden yüksekliği yaklaşık 1230 metre civarındadır. Bu yükseklik Kökez'e yıl boyunca serin bir iklim kazandırır. Özellikle yaz aylarında burası, sıcaktan kaçanlar için adeta bir doğal sığınaktır. Tarihten bugüne Kökez. Kökez, geçmişte göçebe Türkmen boylarının yaz ve kış konakladığı duraklardan biri olmuştur. Doğal kaynak suları sayesinde hem hayvancılık hem de tarım açısından önemli bir yerleşim yeri haline gelmiştir. Yörük kültürü burada hala yaşatılmakta. Geleneksel el işleri, yöresel yemekler ve eski sözlü kültür bugün bile genç kuşaklara aktarılmaktadır. Nüfus ve toplum yapısı. Kökez Mahallesi'nin 2023 yılına göre nüfusu 198 kişidir. Mahallenin nüfusu küçük olabilir ama yüreği büyüktür. İnsanlar arasında güçlü bir komşuluk, dayanışma ve misafirperverlik kültürü vardır. Yaşlılar hala sabah çaylarını birlikte içer, çocuklar toprakta koşar, kadınlar imece usulüyle kış hazırlığı yapar. Herkes birbiriyle iç içe, bir aile gibidir burada. Geçim kaynakları, emekle yoğrulan hayat. Kökez Mahallesi'nde halkın geçim kaynağı tarım ve hayvancılıktır. Özellikle ceviz, elma, üzüm ve kiraz gibi meyveler öne çıkar. Bağlarda yetişen üzümlerle pekmez yapılır, cevizler kışa hazırlanır. Ayrıca koyun ve keçi yetiştiriciliği de yaygındır. Bu sayede süt, yoğurt, saklaat, tereyağı ve peynir gibi ürünler doğal yollarla elde edilir. Ürünlerin büyük kısmı mahalle içinde tüketilirken bir bölümü pazarlarda da satılır. Ulaşım ve eğitim. Kökez'de eğitim taşımalı sistemle sağlanır. Öğrenciler Aladağ merkezdeki okullara ulaşım servisleriyle götürülür. Ulaşım genellikle köy yolları üzerinden sağlanır. Kış aylarında yoğun kar yağışı nedeniyle zaman zaman zorlaşsa da mahalle halkı bu zorluklara alışkındır. Her mevsimin kendi güzelliği vardır derler ya, işte burada bu söz tam anlamını bulur. Kökez kültürü ve geleneklerinde.
Kökez'de kültür sadece geçmişte kalmamış, bugüne taşınmıştır. Geleneksel yemekler hala imeceyle yapılır. Sıkma, sarma, yoğurtlu erişte gibi lezzetler hala sofraların baş tacıdır. Bayramlar kalabalık, düğünler coşkuludur. Düğün alayları, zurnanın sesi, gelin alayı, halaylar. Burada yaşamak sadece bir coğrafyada var olmak değil, bir ruhun parçası olmaktır. Doğal zenginlikler, sessizlikle sarılmış güzellik. Kökez Mahallesi, doğa severler için adeta bir cennettir. Çam ormanları, dağ yolları, çeşmeler, kuş cıvıltıları. Yazın serinliği, ilkbaharda çiçeklerin dansı, sonbaharın kızıllığı ve kışın beyaz örtüsü. Her mevsim ayrı bir tablo sunar burası. Doğa yürüyüşleri, fotoğrafçılık, meditasyon gibi aktiviteler için eşsiz bir ortamdır. Kökez'e özel şiir. Kökez'in sesi. Kökez'de akar bir pınar sessizce. Çamların gölgesinde zaman geçer incelikle. Bir yudum serinliktir burası gönle. Köy değil sadece, bir sevda dilce. Toprak kırmızı, su berrak, yürek açık. Gönüller dost, sofralar her daim sıcak. Bir testi ayran, bir dilim ekmek. Kökez'de hayat, sade ama yürekten demek. Zaman geçer usul usul burada. Her yaş bir hatıra, her ses bir dua. Yolun düşerse eğer bir gün daha, dur da bir nefes al, Kökez'de biraz daha kal. Son söz, Kökez seni bekliyor. Kökez Mahallesi, huzurun tarifini bilen, doğanın ritmini duyanlar için bir vaha gibidir. Küçük bir yerleşim olsa da sevgisi, kültürü ve doğallığıyla büyük izler bırakır insanın kalbinde. Bir gün yolun düşerse uğramayı unutma. Çünkü Kökez bir kez gelenin unutamadığı yerdir.